Arkadaşlar bakın burada ne var? Tabii ki de örümcek. Şöyle yakınlaştırayım kameradan.
Leyla.
Ananı sikeyim ben, bana baktı.
Leyla.
Dur lan.
Leyla. Ne olur bana iyi davranmak zorunda
Arkadaşlar gördünüz mü? Kameraya baktı.
Geçecek.
Hii.
Hepsi geçecek.
Anneme söyleyeyim de buraya oturmasın.
Her şey düzelecek, merak etme.
Çağırırız.
Sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Oğlum kameraya bakma, hamster gibi gözüküyorum zaten.
Nasıl bakacağım ben annemlerin yüzüne?
Bakın tam şurada bakın.
Benim
Oğlum ben elimi çekeyim, ne olur ne olmaz.
her şeyi mahvettim.
Bakayım.
Ailemi, her şeyimi mahvettim.
E bana bakmıyor lan bu. Nerede lan, kaybettim ha. Oğlum kaybettim ha, şurada.
Dünyanın sonu değil ya.
Kamerayı yaklaştırmam ben, bana baktı.
Sizin aile için çok ağır bir durum ama aklımda
Gördüğünüz gibi arkadaşlar örümcek. Yani arkadaşlar e, örümceğe korkusu olanlar gerçekten izlemesin yani.
Sizin başına Ablam dedi ki benim başıma gelmez dedi.
Ne yapabilirim ben? Örümceği çekiyorum.
Ondan hayır gelmez dedi. İnandım.
Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay örümcekçik.